Bugün Mucize'nin resmi YouTube kanalı ve Mundo Globe üçüncü bölüme ait fragmanlar yayınladı. Aynı zamanda Mucize'nin resmi kanalı dördüncü bölümün fragmanını da yayınladı. O videoda yakında gelecek. Ben de bunların incelemesini yapacağım. Lafı fazla uzatmadan sizler için hazırladığım videomuza geçelim. Globe'un yayınladığı ilk fragmanda Adrien babasının yanına gidiyor ve ona artık model olmak istemediğini söylüyor. Ve Gabriel şartsız bir şekilde bunu kabul ediyor. Diğer sahnede şok olmuş bir Marinette ve etrafı Kwamilerle çevrili olan Monarch var. Diğer sahnede Gabriel Agreste'in yeni bir proje üzerinde çalıştığını görüyoruz. Önünde kocaman bir mekanizma. Bu mekanizma tabii ki de Alliance yüzükleri için. Alliance yüzüklerini mucizelerle birleştirmeyi başaracak. Ki zaten mucizenin resmi fragmanından da bunu göreceğiz. Hadi dilerseniz mucizenin resmi fragmanına da bir bakalım. Öncelikle Marinette Tikki ile dertleşirken bir de bakıyor ki odasına Monarch girmiş. Monarch Kwamilerle beraberken Marinette'e bir şey uzatıyor. O sahneye dikkatli bakarsanız Marinette'i dondurmakla tehdit ediyor. Yani arının gücünü Marinette üzerinde kullanmaya çalışacak. Ve ardından Marinette çekmeceleri karıştırıyor ve bir tane anahtarı Monarch'a veriyor. Ve Monarch da bunu aldığı gibi gidiyor. Arkasından Alya ile Marinette şaşkın şaşkın bakıyor. Ve evet, buradaki anahtarın işlevini ben de bilmiyorum. Zaten sahneye dikkatli bakarsak Marinette'in kulağında hala küpeleri durmakta. Yani Uğur Böceği küpesi tehdit altında değil. Ama şimdilik fragmanın devamına bakalım. Fragmanın devamında Monarch Balmumu Müzesi'ne gidiyor ve orada tuzağa düşüyor. Ve sonucunda küçük bir sahnede görüyoruz ki Kediklizmlenmiş. Ki zaten sızan spoilerlardan da bunu biliyorduk. Hatırlarsanız Mucizeci bölümünde de Kara Kedi kendini Kediklizmlemişti. Daha doğrusu Kediklizmlenmişti. Peki onun bundan ne farkı var? İlki mucizeci güçlerini tam yansıtamıyordu. Yani Kara Kedi fazla kediklizmlenmedi. İkincisi fragmanda da gördüğümüz gibi Kara Kedi Gabriel'ı kediklizmledikten sonra elini çekmiyor. Yani baya bastırıyor. Fragmana devam edecek olursak fragmanın son sahnesinde de tekrardan Alliance yüzüklerinin yapım aşamasını görüyoruz.
Ve o anahtarlık hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü şöyle bir açıdan baktığımızda eğer Kwamiler söylediyse bu Kwamilerin Marinette'le bir bağ olduğu anlamına geliyor. Yani Monarch salak değilse onun Uğur Böceği olduğunu anlar. Ayrıca elimizde adam akıllı bir spoiler yok bu konuyla alakalı. O yüzden sadece bölümü veya yeni gelecek spoilerları beklemeliyiz. Zaten Destruction on yedi Ekim'de piyasaya sürülecek. Yani on yedi Ekim'de bölümü izleyebileceğiz. O zamana kadar sabırla bekleyelim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.